Tarihi Moskova kafede dünyaca ünlü şinit tatlısını denedik. Açıkçası hani ben çok yani olağanüstü efsane bulmadım ama kötü değil. Vişnenin baskın geldiği bir pasta. Bence deneyin, kendiniz karar verin. Ama çok beklentiniz de aşırı yüksek olmasın. Aslında Kotorska Krempita bana göre bir tık daha güzel. Böyle 20-30 sene önceki afyon kaymağıyla yapılan tatlılara benziyor. Ben bunu beğendim. Belgrad günlüklerimiz devam ediyor. Thank you so much. Kotorska Krempita ve Moskva Šnit. Gördüğünüz gibi toplam hesabımız 1310 dinar. Yani yaklaşık 400-450 lira. Burası dünyaca ünlü, tarihi bir otel ve pastane. Bu gözle baktığınızda gerçekten fiyatlar bence bedava.